Aleykümselam başkanım.
Baktım herkeste maske yok.
Hoş geldin başkanım.
Maske yok yani. Kolay gelsin.
Evet. Tamam şöyle bir daha var ya.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Başkanımıza, yeni yönetimine, arkadaşlarımıza Allah kolaylıklar versin. Rabbim güzel hizmetler yapmayı nasip eylesin. Güzel işler yapmayı nasip eylesin. Memleketimiz için, ülkemiz için üreten, çalışan, taş üstüne taş koyanlar herkesten Allah razı olsun. Hele hele Kayseri organizemizde, Kayseri sanayimizde. Çünkü Anadolu'nun içerisinde baktığınız zaman Kayseri'nin yeri bir farklı. Kayseri'deki üretim, istihdam, Kayseri'deki oluşacak olan her bir sanayi atılımı buradan dalga dalga Anadolu'nun her bir köşesine yayılıyor. Tabiri caizse Kayseri yaparsa bildiği bir şey var, biz de yapalım diyor insanlar. O zaman bizim müteşebbis iş gücümüz, insanlarımızın üretim şevki ve ortaya koymuş oldukları bu hareket farklı bir şekilde yankı buluyor. Herkesten Allah razı olsun. Bir kişiyi de istihdam eden, 1000 kişiyi de istihdam eden, özellikle endüstride, sanayide son derece kıymetli. Hele hele artık dünya üzerinde ülkelerin daha fazlaca ekonomik bir büyüklük elde etmesi, şehirlerin bu ekonomik büyüklükte daha fazla pay almasının, rekabetin şehirler bazına indiği bir süreçte herhalde Kayserimiz daha fazlaca bu birikmiş, geçmişten gelen birikimin üzerine bir şeyler katarak bu pastanın daha da fazlaca pay alması gerekir diye düşünüyorum. Mobilya ile ilgili artık Türkiye'de Kayseri'yi bilmeyen yoktur. Elektrikli ev aletleriyle ilgili Kayserimiz isminden söz ettiren bir şehirdir. Çelik kapı, diğer sektörlerle ilgili. Ama tabii ki biz bunlarla yetinemeyiz. Özellikle teknoloji üretebilen, teknolojiyi daha iyi kullanabilen bir sanayiye doğru. Hele hele günümüz imkanlarıyla baktığımız zaman iş gücü gayet güzel, istihdam gayet önemli ama teknolojiyle rekabet edildiği bir ortamda inşallah bundan sonraki süreçte Kayseri OSB'mizde sizinle birlikte alacağı yeni bir ivmeyle bunların da konuşulduğu, bunların da günümüze çıktığı bir OSB olur. Rabbim kolaylıklar versin. Bir kez daha hayırlı olsun diyorum.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Biz de yönetime geldiğimizden itibaren bu dertle dertlenmeye başladık. Bugün işte farklı olaylardan dolayı yeni bir yönetim oluşturmak durumunda kaldık. Genç bir kadromuz var. İnşallah söylediğiniz katkıları da bu genç kadromuzla koşturarak bu enerjiyi yansıtmayı inşallah hedefliyoruz.
Rabbim inşallah bu konuda da bize yardımcı olur. Siz değerli başkanlarımın da tabii ki bize destekleriyle Allah razı olsun. Elimizden gelen her şeyi yapacağız yönetim olarak. Kayseri OSB'miz Türkiye'nin büyük OSB'leri ilk 10 OSB'si içerisinde çok yeri farklı olan bir OSB. Yalnız %95 tamamen doluluk oranına sahip. Yeni genişleme imkanımız yok ama bundan sonraki hedeflerimiz bu %95'in içerisinde bulunan firmalarımızı biz de nasıl teknolojiyle buluştururuz veyahut da farklı pazarlarla nasıl buluştururuz? Bir de elimizde hali hazırda olan 3-4 tane ana sektörümüz var. Bu sektörlerimize nasıl üst düzey mal imal ettirip, know-how'larını yükseltip, fiyatlarını yükseltip nasıl değer katabiliriz derdinde inşallah koşturacağız.